Güzel, hayırlısı olsun bakalım.
Artık öyle her şey dijital olmuş. İnşallah her şey internet üzerinden olmuş. Ama ben hep gördüklerimi söylüyorum, tavsiye ediyorum.
Aynen.
Hatta geçen bir arkadaş vardı hani oğlu ameliyat olduğu için katılamıyor falan demişti. Geçen mesaj atmış bana.
Evet.
Diyor ki Hülya abla nasıl eğitimden faydası oluyor mu? Vallahi çok güzel dedim. Çok keyifli geçiyor. Çok da memnunum. İnşallah sen de en kısa zamanda düşün dedim. Ara ara onu yoklayacağım. Gördüğüm kişilere söylüyorum yani hani gerçekten şey böyle sıkıcı değil.
Hı.
Hem şey akıcı bir anlatım. Allah razı olsun. Hem de böyle anlaşılır şekilde yani hani anlaşılmayacak herkese hitap edebilecek şekilde söylüyorum, anlatıyorum.
Aynen, aynen. Çok teknik konulara girmiyorum zaten.
İnşallah göreceğim.
Yani genelde pratik hayatta doğrudan işinize yarayacak şeyleri anlatmaya çalışıyorum.
Evet, rahat anlaşılabiliyor. Evet. Heh, evet.
Sağda solda bulacağınız, çok rahat Google'da, YouTube'da bulabileceğiniz şeylerden ziyade daha stratejik bir şekilde nasıl büyürsünüz, nasıl işleri daha iyi, daha güzel, başarılı yapabilirsiniz. Bu noktaların üzerinde durmaya çalışıyorum.
Bir de canlı daha farklı oluyor.
Hayırlısı.
Yani ne kadar internetten öğrenseniz de canlı olan dersler çok daha farklı oluyor. Birebir yapılan dersler çok daha etkili oluyor.
Tabii ki.
Ben sizden çok memnunum. Allah razı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Keyifle de dinliyorum. İşte bazen aksaklık olabiliyor. Yaz dönemi olduğu için oluyor ama inşallah diğer arkadaşlarıma söylüyorum. Yani ben işte alıyorum, eğitimi anlatıyorum. İnşallah onlar da istifade etsin. Sosyal medyayı kullanmaya yönelik ödevler. Ama burası çok daha farklı. Hani kişinin kendisini keşfetmesi, kişinin kendinde olan yeteneklerin farkına varması, bilmesi, bu çok güzel bir şey. Çoğu insanda çok yetenek var ama dediğiniz gibi çok farklı bilemiyorsun ya da bildikse biliyor olsak bile açığa çıkartamıyoruz çok fazla.
Kesinlikle.
Bunlar bize yardımcı oluyor. Bu anlamda bu eğitim çok daha farklı.
Evet.
O yüzden çok istifade edeceklerini düşünüyorum.
Evet.
Hani alan kişilerin. Geçmişteki videoları da izliyorum. Gerçekten çok güzel. Faydalandıklarını görüyorum, heyecanlarını görebiliyorum yüzlerinden, gözlerinden.
Hı hı.
Bu anlamda çok daha farklı eğitim. Hani ben çok memnunum. Böyle gittiğim, görüştüğüm arkadaşlara da söylüyorum. Hani kendi kendine iş yapmaya çalışan, işte bir şeyler üreten fakat ne yapacağını bilemeyen ya da bir şeyle uğraşmak isteyip kafasında bir şey olan fakat ne yapacağını bilmeyenlere tavsiye ediyorum.
Evet.
Çünkü ben çok memnun kaldım. Allah razı olsun.
Kesinlikle. Kesinlikle bu şekil. Bir şey yapmak isteyen, bir şeyler satmak isteyen ama bir türlü cesaret bulamayan. Çünkü nereden nasıl girecek, nasıl yapacak, sonra işte piyasada nelerle karşılaşacak, elinde 3-5 kuruş parası var, bunu batıracak mı, çıkaracak mı?
Hı hı,
Veya hiç parası yok, borç harç girecek veya sıfır sermayeyle bir iş kurabilme meselesi ben görmedim şimdiye kadar.
hı hı.
Yani şöyle var, dijital olarak işte insanlar network'e sevk ediyorlar.
Evet,
Diyor ki sen network olarak bir şey yaparsın, işte çok az bir para verirsin, alırsın ürün, ondan sonra insanlara tavsiye eder, onlara da aldırtırsın. Vermiş olduğun para küçücük bir para olur gibi. Onu da zaten kendi kullandığın ürün olarak düşündüğünde para veriyor gibi değil. Zaten sen markete bir yere verecektin onu, bu kozmetikçiye, oraya vermiyorsun da efendim buradan kendin alıyorsun.
evet,
Bu da sıfır sermaye olur gibi diyorlar. Halbuki bizimki öyle değil biliyorsunuz. Yani ne yaparsan yap. Kendini keşfet. En iyi işi nerede başarabilirsin? En kolay şekilde nasıl başarabilirsin?
evet.
Bunu bul.
Ondan sonra da o yoldan yürü. Çünkü bir yetenek insanda sektörün önü açık olmayabilir. Ama bir hobisinin önü açık olabilir. Ama kolay öğrenebileceği bir tane sektörün önü açık olabilir. Çünkü 5 tane yetenek, 5 tane işte kolay öğrenebileceği bir iş, 5 tane de hobisini yazdırdığımızda çoğu diyor bir tane, iki tane, üç tane yazdık ama hocam dördüncü, beşinci bulamadık.
Hı.
Sonra ne yapıyor? Bunları buluyor. Bazıları da 10 tane yeteneğini keşfediyor. Benim bu kadar yeteneğim var mıymış ya diyor. Hakikaten çok yetenekli insanlar var.
Evet.
Burada sıkıntı biraz da şu oluyor. Hangi yeteneğimin peşine gideceğim? Biz burada ne yapıyoruz? Bir ödevle puanlatıyoruz ve hanginin arkasına gitmeniz gerektiğini aslında sizin yaptığınız test sonuçlarıyla verdiğiniz puanla size diyor ki buraya git. Yani öyle bir şey de yol göstermiş.
Evet, yol gösteriyor.
Hayırlısı olsun.